Herkese merhaba ve iyi haftalar diliyorum. Altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bu hafta kritik bir hafta. Neden? F E D toplantısı var. F E D toplantısında özellikle faizlere karşı bir durum ya da tespit yapacak mı F E D? Bu takip edilecek ve bunun etkisi önemli olacak. Yani genel piyasaya baktığımızda özellikle altın tarafında bu faizlerin yükselişiyle biliyorsunuz düşüşe geçmişti ve en son cuma günü ise faizler yükselmesine rağmen altın bu sefer toparlamayı başardı. Çünkü zaten gelişme de bu yönde olmak zorunda. Yani özellikle ilk etapta düşmesi zaten beklentiler dahilindeydi. Ama kritik eşik, yani bir altmışın üstünde ve ikilerin üzerinde artık altın burada enflasyonu fiyatlaması lazım. Yani enflasyon fiyatlamasına geçtiği zaman zaten yükseliş trendine girecek ve iki bin üç yüz dolarlarla ilk başta başlayacağı bir rallisini göreceğiz. Ama önemli kritik durum şu: F E D ne yapacak ya da F E D aksiyon alacak mı? Bu durumu nasıl görüyor? Bunu tabii ki çarşamba günü göreceğiz. Ama bizim açımızdan önemli olan grafikler. Gelin grafiklerde bu hafta neleri görebileceğimizi değerlendirelim. Gelelim grafik taraflarına ve grafikte önemli nokta şu: bin yedi yüz altmış dolarların üstüne çıkabilecek miyiz? Ve bu hafta fiyatladığımızda bin yedi yüz altmış dolarların F E D'den sonra da üzerinde kalıcılık sağlayabilecek miyiz? Neden bunu söylüyorum? Çünkü genelde F E D öncesi bir yükseliş yaşıyor. Altın ya da gümüş, bu ikisinde parametre olarak satın alma yönünde başlıyorlar. Ama F E D toplantısından sonra piyasa beklentilerini karşılamadığı gerekçesiyle genelde satış oluyor. Çünkü genel trende baktığınızda zaten bunların hepsinde bir F E D toplantısı var ve F E D toplantısından sonra mutlaka o ay sonuna kadar bir düşüş gerçekleştiriyor. Burada kritik durum şu. Biliyorsunuz Cuma günü özellikle faiz artışına rağmen, yani Amerikan on yıllıklarının yükselmesine rağmen altın da yükseliş yapabildi. Yani şu durumu burada gördük zaten. Bunun devamını eğer F E D'den sonra da yapıyorsa piyasa artık yeni bir şeyleri fiyatlıyor demektir. Yani önemli bir noktaya ya da önemli bir eşikten atlıyoruz demektir. Kritik bir durum. Ben en çok da bunu değerlendireceğim. Yani eğer F E D'den sonra da yeni bir trend yapıp yukarı yönde gidebiliyorsak artık bundan sonra altın için yeni fiyatlar ya da yüksek rakamlardan bahsedebiliriz. Ama F E D'den sonra yine satış oluyorsa piyasanın oyunu sürdürdüğünü ya da bu oyalamayı sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Yani F E D bizim açımızdan bu hafta çok kritik olacak ve bin yedi yüz altmış doların üzerinde kalıcılık yapabiliyor muyuz? Buna bakacağız. Kalıcılığı sağlayabilirsek yeniden şu en azından bin sekiz yüz elli dolarlara kadar hareket olasılığından bahsedebiliriz. Şu an için erken ama daha yüksek bir beklenti olduğunu söylemek mümkün. Özellikle on yıllıklara direnmiş olması sebebiyle. Geçelim buradan bir diğer grafiğe, tabii ki grama. Gramda dikkat edeceğimiz nokta, biliyorsunuz dört yüz yirmi civarlarını geçemiyoruz. Yani şurada aslında bir formasyon olmasına rağmen geçemiyoruz. Hatta buradaki aralığa sıkışmış durumdayız. Burada dikkat edeceğimiz yine tabii ki dört yüz yirmi birin üzerinde bir kapanış ve bizi dört yüz otuz sekizlere kadar götürecektir.
Ben dört yüz kırk altının geçileceğini düşünmüyorum. Yani kısa vadede düşünmüyorum. Tabii orta vadede elbette ki yeni rakamlar ve yüksek rakamlardan söz konusu olabilir ve bunu fiyatlayabiliriz. Ama ben şu an için erken olduğunu düşünüyorum ve yukarı yönlü hareket açısından maksimumda dört yüz kırk altıyı bekliyorum. Eğer aylık kapanış, yani Mart ayının sonunda dört yüz kırk altının üzerinde kapatıyorsa yeniden değerlendiririz. Ama ben dört yüz kırk altıdan bir satış geleceğini, yeniden alt destek noktalarını kırma, kırıp bir destek daha bulup yeniden yukarı yükseleceğini düşünüyorum. Ama şu an için erken, dört yüz kırk altı benim açımdan tepe nokta olarak değerlendirdiğim bir nokta. Buradan gümüşe geçeceğiz. Gümüşe değerlendireceğimiz en önemli durum şu. Öncelikle yirmi yedi dolara kırabilecek miyiz? Yani buranın üzerinde kalıcılık sağlayabilecek miyiz? Çok çabuk kırıyoruz. Ama genel trende baktığımızda bence artık yirmi dokuz dolarlara gidebileceğimiz bir ortam hazırlığı içerisinde olduğumuzu söyleyeyim. Yani yirmi yedi doların üzerinde günlük kapanışlar yapmamız gerekiyor ilk önce. Sonrasında da üzerindeki hareketi tamamlarız. Bunu neden söylüyorum derseniz, benim sistemimde görüyorsunuz şu yirmi beş buçuk doların üzerinde yirmi dokuz altı yüz gözüküyor. Yani yirmi dokuz altı yüze doğru bir trend halinde olduğunu görüyoruz. Yani burada bir oyun dönüyor. Nedir bu? Alt destek noktasına gelmiş, dirence gelmiş, desteğe gelmiş. Bu şekilde gidiyoruz. Bundan sonraki destekten sonraki direnç noktası da yine yirmi dokuz buçuk dolarlar. Ama yirmi dokuz buçuk dolara geldiğimiz zamanki geleceğimizi düşünüyorum. Ve geldiğimiz zamanki durum önemli. Çünkü gümüşte asıl yapılması beklenen hareket henüz başlamadı. Yani on yedi dolarlardan beri özellikle yirmi beş dolarlara geldikten sonra bir yan hareket, yani yatay bir hareket yapıyor. Bu hareketin artık bir sonuca varması ve yeni bir trende başlaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu fiyatlama açısından enflasyondan bahsetmiştik. O fiyatlamayla birlikte yeni rally rakamlarını konuşabileceğiz. Onu da tabii ki önümüzdeki süreçte değerlendireceğiz. Peki bu hafta gram gümüşte neye dikkat edeceğiz ya da direnç noktamız neresi? İlk önce bakacağımız nokta tabii ki altı otuz beş. altı otuz beşin üstündeysek altı doksana kadar bir hareket alanımız oluşuyor. Bu hareket alanı içerisinde bir imkanımız var. Ama altı otuz beşten eğer dikkat edin seansı izlerken dolar T L tarafından satış geliyorsa bilin ki altı otuz beşin bir süre üzerine geçirmek istemeyeceklerdir. En azından F E D toplantısına kadar. Ama altı otuz beşin üzerinde bir başlangıçla devam ediyorsak yeni bir harekette en azından ons tarafında, yani gümüşün paritesi tarafında bir yükseliş başlangıcı hazırlığı vardır. Oradan da kendimizi altı doksanlara yedilere doğru bir hareketin içerisinde bulacağız diye ifade edelim. Bugün aynı saatlerde dolar T L videosu da yayında, onu da mutlaka izleyin. Çünkü bu hafta kritik bir hafta. O değerlendirmede size faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.